Günaydın arkadaşlar. Yeni bir günümüze, yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba. Biz hazırlandık gördüğünüz gibi. Çünkü ben kalktım sabah. Ben her sabah böyle kalkarım. Hazırlanırım önce arkadaşlar. Çünkü benim her zamanki halim bu. E, YouTube'a başlamadan önce de böyleydi arkadaşlar. Her zaman böyle hazırlanırım. E, böyle seviyorum çünkü kendimi rahat hissediyorum. Sonrasında e, neler yaptık? Daha saçımı bir yapmam lazım. Toparlayacağım. E, bugün Yiğit'in anaokulunda arkadaşlar resim günü var. O yüzden resim günü olduğu için e, Yiğit'i de şık giyindirdim bir gün. Gömlek giyindirdim, pantolon giyindirdim. Birazdan size Yiğit'i de göstereceğim. E, çünkü bugün resim günleri var. Nasıl söyleyeyim yani anaokulunda yani Kindergarten'da e, senede bir kere arkadaşlar şey çekiliyorlar. E, resim. Hani e, vesika, vesikalık mı oluyor? Ne hem büyük hem küçük. Onu çekiyorlar. Sonra biz internetten hani fotoğrafçıya girip arkadaşlar hani e, şey yapıyoruz. Nedir? E, bir saçımı toparlayayım. E, beğeniyoruz. Hani hangisi güzel çıktıysa onu alıyoruz. Geçen sene arkadaşlar çekildiklerinde o kadar hava sıcakmış ki çünkü Yiğit'in resimlerini size birazdan göstereceğim. O zaman şort giydirmişim, tişört giydirmişim. Aynı zamanda çekilmişlerdi. Aynı aydaydı. Sonrasında da bu sene bakıyorum ki hiç hava şey değil arkadaşlar. Ee, hava serin. Yani daha halen, halen ceket giyiniyoruz ama yapacak bir şey yok. Şöyle kendime de bir bitki çayı yaptım arkadaşlar. Bir de dün oturdum bütün eski videolarıma, e, yorumlarına baktım. Onları e, yorumlarına geri dönüş yaptım. Nedense bazen bildiri gelmiyor arkadaşlar yazdığınız <laughs> zaman. O yüzden videolarıma tekrar giriyorum. Hani tekrardan bakıyorum. E, çünkü nedense bildiri gelmiyor. Bazen geliyor, bazen gelmiyor. Hani saatine dolayı mı oluyor bilmiyorum. Nasıl oluyorsa bazen hemen e, yorumlar gelmiyor. Hani şimdi arkadaşlar bana yazıyor ama ben göremiyorum hemen. Hani bildirim geliyor ya hani e, zil yerinden. Ama hemen olmuyor arkadaşlar. E, o yüzden ne yapıyorum? Ben <laughs> videomun içerisine giriyorum. Hemen hani arkadaşlara geri cevap vermek için e, onlara şey yapayım. O da dün işte eski videolarıma baktım. Orada çok kişi yazan olmuş. E, <laughs> o yüzden geri oradan dönüş yaptım. Çünkü bazen bildiri gelmiyor. Neden bilmiyorum. Nasıl olduysa artık nasıl oluyor bilmiyorum. Artık bu telefonla mı alakalı, YouTube'la mı alakalı bilmiyorum. Bir de birkaç kişi hani soran olmuş. E, bunu bana bir takipçi arkadaşım daha sormuştu. Ee, birkaç kişi daha sormuş hani e, sayfası olmayanlar. Hani bu kadar eşya yapıyorsun, hani yemek yapıyorsun, tatlılar yapıyorsun, yemekler yapıyorsun. Ee, nasıl kilo almıyorsun diye sormuşlar arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim, e, evet ben yapıyorum, tatlılar özellikle fazla yapıyorum. Evet ama ben yemiyorum <laughs> arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, benim tatlılarla fazla aram yok. Eşim sevdiği için ben yapıyorum genellikle. Çünkü benim eşim tatlıları, pastaları falan çok seviyor. O sevdiği için ben hani genellikle yapıyorum. Öyle söyleyeyim hani.
Yani o yüzden de <laughs> dedim ki bir hani e, şeylik getireyim dedim. Hani ben evet yapıyorum ama komşuma veriyorum. Altta Oman var biliyorsunuz. Onlar da çok seviyor onlara. Bir de ben yapmasını seviyorum arkadaşlar. Hani pastayı, pasta, tatlı, yemek yapmasını seviyorum. Ama e, yiyor muyum? Yani tadımlık olarak tabii ki alıyorum. Tat, böyle tatlılarla fazla aram yok arkadaşlar benim. Böyle hani tuzlu daha çok seviyorum. E, o yüzden hani e, <laughs> nasıl söyleyeyim? Hani tadımlık olarak tabii ki tadıyorum yaptığım şeyleri. Çünkü e, sonuçta ben onları burada paylaştığım için hani e, tatlarına bakıyorum. Öyle söyleyeyim. Hani e, özel bir şey yapıyor muyum derseniz arkadaşlar, hayır yapmıyorum. Hani özel bir şey yaptığım yok. E, hani böyle sadece dikkat ediyorum. E, evet Yiğit'in mesela Yiğit doğduktan sonra arkadaşlar e, biraz sürmüştü tabii ki kilo vermem. Çünkü ben ameliyatta olmuştum. E, o zamanlar hani biraz sürmüştü. Ama şu an hani dediğim gibi dikkat ediyorum. Bir de e, biliyorsunuz ki düğünümüz olacak. Elbiseleri aldık. E, elbiseleri aldığımız için hani kilo almamam, yani ne kilo almam lazım ne vermem lazım. Yoksa hani elbise çok farklı duracak. O yüzden dikkat ediyorum. E, hani öyle söyleyeyim. O yüzden arkadaşlar <laughs> hani nasıl desem e, soran olmuş. Çok teşekkür ederim. Ama dediğim gibi arkadaşlar e, ben hep böyleydim. Her zaman böyleydim. Evlenirken de böyleydim. Hani bir farklılığım yok hani kilo alıp kilo vermeyle. Sadece dediğim gibi Yiğit'in zamanında hani kilo almıştım. Evet almıştım ama o zamanları yedi kilo almıştım Yiğit'in e, hamileliğinde. Hani ben hep aynıydım arkadaşlar. <coughs> Hani hiçbir zaman e, şeyim yoktu. Hep böyleydim. <coughs> Sadece bu ara biraz koşturmalardan, e, şeylerden biraz kilo vermişim. Hani e, o da nedir? Hani işte bir sürü, biliyorsunuz ki birkaç aydır bayağı bir koşturmamız vardı. E, o yüzden hani yoksa böyle özel yaptığım bir şey yok. Gerçekten de yok. Hani böyle diyeyim ki e, özel bir şey yaptığım var mı? Yok arkadaşlar. Dediğim gibi ama şimdi size bir de ne yapayım? Yiğit'i göstereceğim. Çünkü Yiğit de çok güzel giyindi arkadaşlar bugün. Çünkü daha ben e, Yiğit'i bırakacağım. Ondan sonra da e, çocuk doktoruna gidip reçete almam lazım. Bakın Yiğit'e nasıl olmuş? Evet, değil mi? Bak bakalım Yiğit, haloya. Evet. Biraz şimdi bir de bugün güneş çıkmış arkadaşlar. Şu an yüzüme vuruyor. Evet, yüzüme vuruyor. O yüzden o şimdi biraz oynuyor arkadaşlar. Değil mi anneciğim? He? Bir gün böyle takımını giyindirdik. O gün giyindirdiğim gibi dedim ki yeşil de yakışıyor. Hani yeşil giyindireyim dedim. Şu şekil giyindirdim. Bıcı bıcı çok güzel oldu benim oğlum. Hı? Evet, sabahları biraz telefonla oynuyor, izin veriyorum. Yoksa e, Kindergarten'a gitmek istemiyor arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi e, siz şuraya koyayım.
Mutfakta her zaman neden çekiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü e, ışıktan dolayı güneşin hani ışığı güzel vuruyor. Öbür taraflarda karanlık kaldığı için. O yüzden şimdi ben yedi indirim hazırlayayım arkadaşlar. Ondan sonra da e, çıkalım çünkü <coughs> Yiğit'i anaokuluna götüreceğim. Bugün resim günleri var. Erken biraz gitmeleri lazımmış. Dedim sorun değil. Yiğit'i bırakacağım. Ondan sonra bir çocuk doktora gideceğim. Reçete almam lazım. Sonrasında eve geleceğim. Bugün ne yapacağım? Bugün muzlu pasta yapacağım arkadaşlar. Ee, böyle bir e, dedim ki muzlarım vardı. Ee, biraz sararmaya durmuşlar arkadaşlar. Dedim çöpe gitmesin yazık. Hani bir şeyler yapayım hem de omama da veririm dedim. O yüzden yani nenemize dedim bugün muzlu pasta var arkadaşlar. Ee, sakın kaçırmayın diyeyim size. Bundan sonra muzlu pasta gelecek inşallah. Ama önce ben işlerimi hallettik, halledeyim. Ondan sonra dilim dönmedi. Pardon. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizi de destekleyin. Bizi de beğenin. Olur mu? <laughs> Evet, hemen muzlu pastamızın tarifine geçelim arkadaşlar. Ne geliyor? Hemen iki tane yumurtam var. Şöyle. İki yumurta. Bir çay bardağı şeker. Şöyle onları birazcık iyicene çırpacağım arkadaşlar. Kekimi çok kalın istemediğim için o yüzden küçük ölçülerle yapıyorum. Şöyle biraz karıştırayım. Şu şekil gördüğünüz gibi şekerle yumurtayı karıştırdım. Hemen içerisine bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı da süt. Şöyle karıştıralım. Hemen içerisine bir paket vanilya şekerle bir paket kabartma tozu da ilave edeceğim. Ve dört yemek kaşığı kakao. Bir su bardağı da iki yüz elli milimlik arkadaşlar unum var. Onu da ilave ediyorum. Şöyle iyicene çırpacağım. Birazcık döktüm. Bakacağım eğer arkadaşlar, eğer un isterse daha biraz daha un katacağım. Çünkü unun markasıyla maalesef e, fark atıyor arkadaşlar her zaman. Arkadaşlar şöyle yarım bir bardak daha koyacağım un. Yavaş karıştırayım. Şöyle dökmeden. Yani bir buçuk su bardağı un koydum. Şöyle önce bir yavaş karıştırayım.
Şu şekil gördüğünüz gibi. Şöyle oluyor arkadaşlar kıvamı. Hemen ben kalıbımı önceden yağladım arkadaşlar. Hemen yüz seksen derecede bir kırk dakika pişireceğim. Hemen fırına atalım. O arada da muhallebimizi pişirelim. Çünkü soğumaya bırakmamız lazım muhallebisini, yani kremasını. O yüzden hemen şu şekil muhallebisine de, yani kremasına da geçelim. Hemen muhallebisi için arkadaşlar bir litre süt, yani kreması, yani öyle söyleyeyim. Benim ağzım alışmış hep e, muhallebi diyor. Yani pastanın kreması için. Şöyle bir litre süt, altını da hemen açalım. Şöyle bir su bardağı da şeker, iki yüz elli mililitre bardaklarım arkadaşlar. Şöyle bir kere karıştıralım. Sonrasında içerisine hemen ne katıyorum ben arkadaşlar? Sadece beş yemek kaşığı nişasta. iki, üç, dört, beş. Şöyle karıştıralım. Soğuduktan sonra da arkadaşlar ben içerisine labne peyniri katacağım. İsterseniz katmayabilirsiniz de ama içerisine hani soğuduktan sonra ayrıyetten bir tat veriyor pastalarda. Kaynayana kadar arkadaşlar sürekli karıştıralım. Evet, kreması hazır şu şekil. Şimdi soğumaya bırakacağım arkadaşlar. Çünkü soğuduktan sonra içerisine labne peyniri katacağım. O yüzden şimdi soğumaya bırakacağım. Evet, pastanın sosuna da geçeceğim arkadaşlar. Ben şöyle çikolata sosu kullanacağım üzerine. Ee, iki buçuk su bardağı sütüm var. iki yüz elli mililitre bardaklarım var arkadaşlar. Şöyle bir pakette çikolata tozu var. Hemen onu da şöyle karıştıracağım. Çünkü o da soğuması lazım. Pardon, içeri düşürdüm. Hemen şöyle atayım geleyim. Çikolata sosunu arkadaşlar kaynayana kadar karıştıracağım. Ondan sonra onu da soğumaya bırakacağım. Çünkü yoksa çok sıcak olur.
Şöyle kaynayana kadar çırpalım. Evet, sosumuz da kaynadı arkadaşlar. Onun altına kapatıyorum. Soğumaya bırakacağım. Çünkü tamamen soğuması lazım. Yoksa olmaz. Onu da soğumaya bırakalım. Evet arkadaşlar, benim kekim pişti. Gördüğünüz gibi soğudu da. Burayı biraz iyi terletti. Kusura bakmayın. Biz yiyeceğimiz için önemli değil. Şöyle kenarlarına gene aynı şekilde şöyle yanmaz kağıt hazırladım. Hemen oturtacağım arkadaşlar. Şu şekil. Şuraya bir parça daha keseceğim. Hemen. Evet, muhallebim de soğudu arkadaşlar. Sizlerle beraber dedim ki şöyle yüz yetmiş beş gram da labne peyniri koyuyorum. Hemen içerisine. Muzlarımı da getireceğim hemen. Çünkü muzlu yapacağım pastamızı biliyorsunuz. Şöyle muzlarımı da doğradım arkadaşlar. Küp şeklinde yaptım ben. Öncelikle ne yapacağım? Birazcık e, tabanına hemen kremasından ilave edeceğim arkadaşlar biraz. Çünkü muzlar düşmemesi için. Şöyle size görmeniz için şöyle biraz yakınlaştırayım arkadaşlar. Şu şekil. Şöyle düzleyeceğim. Ki hani maksat muzlar üzerine yapışsın ki düşmesin keserken. Şöyle ince yapacağım. İsterseniz muzları uzun şekilde koyabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen tercihe bağlı. Ben bu şekil yaptım. Çünkü biz yiyeceğimiz için. Hemen üzerine de muzlarımı şöyle dağıtarak arkadaşlar. Çünkü muzlarım e, dışları sararmaya başlayınca arkadaşlar dedim ki bir muzlu pasta yapalım. Şöyle her yerine dağıtacağım. Şu şekil. Şu şekil koydum arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Hemen geri kalan muhallebiyi de üzerine dökeceğim. Şöyle.
Yani kremasını arkadaşlar. Şu şekil. Şöyle iyicene güzelce şöyle kapatacağım. Çikolata sosusu daha soğumamış. Biraz daha çikolata sosu soğusun. Ondan sonra üzerine ilave edeceğim. Yani dökeceğim arkadaşlar. Çünkü soğumadan olmaz arkadaşlar. Yoksa e, çok sıcak olur. Şöyle her yerini düzleştirelim. Şu şekil. Tabii ki o zamana kadar bunu da buzdolabına koyabiliriz. Evet arkadaşlar, çikolata sosumuzun da sıcağı da çıktı. Hemen onu da şöyle üzerine dökeceğim. Yavaşça. Şu şekil. Sonra da şöyle dört beş saat arkadaşlar buzdolabında bekleteceğim. Üzerini süslemek için beraber inşallah süsleriz arkadaşlar. Şu şekil. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bu kadar yeterlidir. Gerisini de kaldırın. Başka bir şeye kullanırız. Çünkü paketi büyüktü zaten. Şu şekil gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, dedim ki pastamızı <laughs> beraber açalım. Tam açıyordum. Dedim ki durun beraber açalım dedim. Şöyle yavaşça şu şekil arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş şöyle çekeceğim. Çünkü çikolata şöyle biraz üzerine yapışmış ama olsun, bir şey olmaz. Şu şekil şöyle düşmesin. Şöyle yavaş yavaş çekelim. Şöyle hemen şunu kaldırayım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Dediğim gibi şöyle şöyle kağıtları alalım, değil mi? Evet arkadaşlar, şu şekil gördüğünüz gibi muzlu pastamı bitirdim. Üzerine süslemeyeceğim çünkü böyle bırakacağım arkadaşlar. Yiyeceğimiz zaman da kestiğim zaman da kesinlikle size parça kesip göstereceğim arkadaşlar. Şöyle ay kaldırayım ben. Ee, şurayı demden biraz şey yaptım ya, kağıdı çıkarırken ben de yedim arkadaşlar. Yoksa çok güzel oldu, müthiş oldu. Bakar mısınız? Şu şekilde hazır. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Böylece bırakacağım arkadaşlar. Sonra kestiğim zaman da size göstereceğim.
<laughs>